Esselamu Aleyküm kıymetli arkadaşlar. Bendeniz Muhammed Talha SEYİTHAN. Müellif Akademi bünyesinde iki bin yirmi altı Mart Y D S'sine yönelik hazırlamış olduğumuz kursun içeriğiyle ilgili birkaç bilgi vermek istiyorum. Öncelikle kursumuz on iki haftadan oluşacak. İlk sekiz haftasında metin çözümlemesi, son dört haftasında ise soru çözümlemesi şeklinde ilerleyeceğiz. İlk sekiz hafta sekiz farklı tema üzerinden gideceğiz. Bu temalardan dörder metin okuyacağız. E, ayrıyeten bireysel olarak da sizden bu temayla ilgili altı metin okumanızı is-, isteyeceğiz. Birazdan gö- göstereceğim hazırlamış olduğumuz kaynakları. dört metni biz okuyacağız. altı metni de sizin okumanızı isteyeceğiz. Yani her temadan toplamda on metin okumuş olacağız. Buradaki metinler tamamıyla son beş yılda ösym tarafından YÖKDİL ve Y D S'de bizim karşımıza çıkarılan sorular analiz edilerek hazırlanmış metinler. Dolayısıyla birebir Y D S'de çıkmış metinlere benzer o düzeyde metinler okunacak değerli arkadaşlar. Kaynakları şöyle göstermek istiyorum. Bu bizim derste okuyacağımız kaynak. Her temanın başında bu temayla ilgili bir bilgilendirme metni yer alıyor. İşte hangi temel fiiller kullanılır bu temada, sıkça çıkan ifadeler, işte kilit bağlaçlar gibi. Aslında kursun başlangıcından sonuna kadar bir seviye seviye, basamak basamak ilerlemeyi hedefliyoruz. Daha sonrasında metnin kendisini görüyorsunuz. Metni renklendiriyoruz. Fiil harfi cer kullanımları, bağlaç kullanımları, edat kullanımları, kalıp kullanımları gibi, e, her rengin aslında ifade etmiş olduğu bir anlam var. Daha sonrasında görmüş olduğunuz üzere kelimelerin, e, analizini yapıyoruz. İşte el cihazul hadmi, sindirim sistemi, sağlık metinlerinin temel tamlaması gibi özel ifadelerle bunları açıklıyoruz. Kelime analizinden sonra bağlaç ve kalıp ifade analizlerine yer veriyoruz. Hangi bağlaç, işte hangi metinlerde daha sık gelir gibi, e, neden önemli, bunlardan da kısaca bahsediyoruz. En son kısma da metnin Türkçesini yerleştiriyoruz arkadaşlar. Bunlar bizim ders içerisinde okuyacağımız metinler. Peki ders dışında sizin bireysel olarak okumanız gereken, sizden isteyeceğimiz altı adet metin okuması var demiştik ya. İşte bunlar da bir sonraki kaynaktan, e, bireysel okuma metinleri olarak isimlendirilmiş olduğumuz kaynaktan yapacağınız okumalarla sağlanacak. Bu da aynı şekilde temalara paralel olarak, e, birinci haftanın teması sağlık. Bu haftada size bu metinler gönderilecek. Sizden de bireysel olarak bu metinlerin okumasını yapmanız istenecek arkadaşlar. Aramıza katılmak için WhatsApp hattımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Kalın sağlıcakla.